Kabaca Tarım'dan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere STIHL HS82R çit kesme makinesinin kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Aslında bu kutu HT103 videosundaki gibi bir arkadaşın stoğunda bulunan ürün. Hani şahıs almış, ilk kurulumunu yapacağız. Biz de bir video çekelim istedik. Kutu içerisinden nasıl çıkıyor onu görün gibisinden. Kutu biraz kozmik olarak eski görünebilir. Söylediğimiz gibi bu daha önceden satın alınmış ama ilk çalıştırılması yeni yapılacak olan bir makine. Şu an nedir bilmiyorum ama genel olarak broşürler çıkıyor. 2020 yılında satın alınan bir ürün. O yüzden 2020 yılına ait broşür mevcut içerisinde. Kullanım kitapçığı var. Dilim dönmedi ilk başta. Bunları okuyun arkadaşlar. Daha sonra garanti kağıdı ve servis listesi mevcut. Garanti kağıdı fatura baz alınarak yapılıyor artık. Yani garantilik işlemler. O yüzden garanti kağıdı pek doldurmanızda avantaj sağlamaz size. Bir de bu tarz aparatlar var. Hemen bakacağız. Şimdi şu kutuyu alalım, kenara koyalım. Cihazın özelliklerinden bahsedelim. Silindir hacmi 22.7 cm3. Motor 5.7 kilo ağırlığında, yani 5 kilo 700 gram. 1 beygir motor gücü var. Bıçak uzunluğu da hemen şunu bir çekeyim. Bıçak uzunluğu 75 santim arkadaşlar. Bıçak koruyucusu da baya güzel. Bunu da kenara koyduk. Şöylece bakalım. Ambalaj içerisinden buji anahtarı çıkıyor. Ekstradan ayar tornavidası var. Şu aparat ne için inanın ben de şimdi dikkatimi çekti. Şöyle bir bakacağım. Bıçağın uç kısmına şuraya takılıyor. %80. Burada zaten aynen şuradaki iki vidanın olduğu yere dilerseniz söküp bunu buraya takıyorsunuz. Hani duvar kenarı falan yerlerde biçim yapacaksanız hani bu vidaları gevşetip bunu buraya takıyorsunuz. Somunları takıyorsunuz tekrar yerine. Hani uç kısmında bıçaklar hasar almasın diye takabilirsiniz. Hatta şimdi video uzamasın diye takmayacağım ama müşteri isterse şayet bunu buraya oturturuz. Zor bir şey yok, hemen şuradaki iki tane somunu söküp takılacak. Hatta burada Civata ve şey var. Destek pulu var. Bunu şimdilik içerisine atayım. Bunu da böyle bir koyayım. Bahsettiğim gibi 75 santim bıçak uzunluğu, 1 beygir motor gücü, haliyle tork anahtarım nerede? Hava filtresini göstereyim. 22.7 santimetre küp. Silindir hacmi var. Hava filtresini göstereceğim. Bu şekilde bir hava filtresine sahip arkadaşlar. Dışı süngerli, içerisi sert keçe gibi bir malzemeyle kaplı. Jigli olayı burada bu şekilde çeviriyorsunuz. Hani elinizle böyle tutabilseniz böyle de çevirebilirsiniz ama şu şekilde gördüğünüz gibi buradan kolu istediğiniz yöne çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kabloyu daha doğrusu. Tam çekemedim. Hava filtresini takayım. Daha sonra çalıştıralım. Bu işte burada buji olayını göstereyim. Görüyorsunuz. Kalem buji dediğimiz ince bujiye sahip. Alt kısmı bu şekilde. Buradan şanzımanı yağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde açıyorsunuz. Şanzımanı sık sık gres yağla yağlayın arkadaşlar. Yağ ile, gres yağı ile. Bazen kelimelerim kamera çekerken anlaşılmıyor. Başka da böyle göstereceğimiz şey zaten Stihl'in en üst modeli bu arkadaşlar. Amortisörlü bir modeli. HS45'te mesela amortisör sistemi yok. Benzin koyup çalıştıracağız. Yağlı benzinle çalışıyor arkadaşlar. İki zamanlı bir motora sahip.
Bakın burada zaten benzin pompası, yani benzin artı yağ olarak gösteriyor. Yağlı benzin olayını şöyle koyalım. Jiklemiz burada. Bakın konumu gösteriyor. Bu normal çalışır vaziyette, ok işareti var. Bunu böyle çeviriyorsunuz. Jikle konumunda, start stop burada. Bas çek buton görüyorsunuz. Bismillah diyelim, çalıştıralım. Benzin pompasını basmadık arkadaşlar. Benzin pompalayalım. Bir yakıt gelsin. Yeni aldığınız makinelerde benzin pompasını biraz fazla pompalayın ki diyaframlar ıslansın. Yakıt biraz karbüratörün içine işlemiş olsun. Rahat çalışsın. Bakalım nasıl çalışacak. Çalıştı. Sohbetler gibi yaptı. Hemen bir yarım aldım. Düz çevirdim. Az önceki bol pompalayın dediğim benzin pompasını buydu. Şu an normale döndü. Biraz bekleyeceğim yeni makine olduğu için. Şöyle gösterelim. Biraz bir alışması gerekiyor.
Bu şekilde çalışıyor. Az önce göstermiştim. İster böyle kesme, isterseniz bu şekilde şimdi sağ kol, sol kol kullanan arkadaşlar için değişiklik gösterebilir. Stop ettim makineyi. Şimdi şöyle bir ayrıntıya da dikkat edelim arkadaşlar. Bıçak kısmının rahat çalışması için yani marka şimdi reklam gibi olmasın, WD-40 kullanmanıza fayda var arkadaşlar. Hemen şöyle bir sıkıyorsunuz spreyi. Hemen makine hem oradaki pisliği falan temizliyor WD-40. Hem de bakım spreyi olduğundan dolayı daha rahat çalışmasını sağlıyor bıçakların. Genel olarak sürekli sıkarsanız bu bıçakların da aşınmasını engelleyecek. Daha uzun süre kullanacaksınız arkadaşlar. Şanzımanın yağlanmasını es geçmeyin. Dişlerin ömrünün uzaması için yağlanması gerekiyor. Onu da açtık, gösterdik buradaki tapayı. İçerisindeki anahtar vasıtasıyla zaten söküp takabiliyorsunuz. Ekstradan yağlı benzinle çalışıyor. Stihl'in en üst modeli çit kesme motoru olarak basacak butona sahip, hava filtresini falan gösterdik arkadaşlar. Gayet güzel, başarılı bir ürün ve yedek parça konusunda diğer markalara göre daha uygun Stihl'in yedek parçaları. Bunun da bilginiz olsun arkadaşlar. Zaten ilk çalıştırma için gelmişti bu makine. Ben de kutu açılımını yapayım. Siz de görün istedim. Kutu içerisinden nasıl çıkıyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, onlardan bahsettik. Yani aslında kurulacak hiçbir şey yok. Yağlı benzini koyuyorsunuz, çalıştırıyorsunuz. Bu kadar basit. Ama en azından bilmeyenler için, tereddüt edenler için böyle bir video hazırlamış olduk arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.